YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hocam neler çektik bugün?
Bugün biz 3 bölümde videolarımızı çektik ve bitirdik. Orta ve ileri seviye hareketleri baz aldık ve çok fazla detaylı yay bilgileri ve ipuçlarıyla detaylandırdık. Şimdi oturdun. Oturuyorsun ya, uzanabildiğin noktaya kadar uzan ve kenarlardan tut. Otur. Evet. Şimdi yatağı hiç oynatmadan omuzların üzerine çık. Harika. Ayaklar paralel. Ayak bileklerini presledin. Dizlerin omuz başlarına değmekle değmemek arasında olsun. Tamamen dayanma oraya.
Hı hı.
Dayandın şu an. Değiyor.
Hı.
Poponu geriye... Yok. Dizlerini değdir.
Hı hı.
Kalçanı geriye ver. Evet bu.
Heh, şöyle tamam.
Tamam. Yani tamamen sıfıra sıfır olmasın burası.
Tamam.
Tamam. Birazcık daha öne git. Git, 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 git. Sen git. Aynen bu. Yani bu. Evet bu.
Tamam.
Evet. Şimdi oldu. Berfu. Hareket flat. Reverse kneeling stretch deniyor buna. Tamam mı? Ekipmanı kalça fleksiyonundan çekiyorsun.
Tamam.
Omuzlarından değil. Tamam.
Tamam yapıyorum.
Omuzlarından değil. Gel buraya. Yok bekle, bekle, çekme. Tam omuzlarının bileklerin üzerine gelmesi lazım. Gel. Birazcık daha geri alabilirsin ellerini. Çok minik.
Çok minik.
Minik evet. Şimdi senin için daha iyi oldu.
Hı, daha iyi.
Gel böyle bana da. Heh, bu. Buradan ittim. Sadece fleksiyonla. Evet. Çek, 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 çek. Çek, çek, çek. Yay ağır mı?
Yani.
O zaman arkadaşlar sadece bir yay. Sert. Tamam. Sadece bir sert yay. Evet. Göğsünü aç. Evet, başla. Aynen. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.